Günaydın herkese, hayırlı sabahlar arkadaşlar. Bu sene benim senem olacak Allah'ın izniyle inşallah. Buna inanıyorum ve güveniyorum. Ee, çünkü niye? Herbalife şirketine güveniyorum. Niye? Herbalife'ın ürünlerine güveniyorum arkadaşlar. Bu ürünler öyle bir kaliteli ki, kendini o kadar ispatlamış ki sonuç almama gibi şansınız yok. Sonuç almamak için ürünleri kullanmamanız lazım. Aynı zamanda bu işi distribütör olup e, yapmaya karar veren arkadaşlar veyahut da distribütör olup yapmayan arkadaşlar, bunlar da sizinle alakalı. Yani buna da benim yapabileceğim hiçbir şey yok haliyle. Önemli olan, ben bu işi severek yapıyorum. Ben bu işi zevk alarak yapıyorum. Ben bu ürünleri kullandığımda bu kiloyu verdiysem bunları da sizin vereceğinize inandığım için anlatıyorum. Aynı zamanda bu işi ben nasıl tırın içerisinde yapabiliyorsam, bu Ankara'ya geldiysem, bu toplantıya katılabildiysem, bak sadece bunun için, yurt dışında da aynı, fark etmiyor. Yurt dışında da toplantılara katılabilirsiniz ama bunun için adım atmalısınız. Ben yani size zorla bu işi yapın demiyorum. İlla ki sonuçta bu işi yapacak olan arkadaşlarla, bu işi ciddi anlamda düşünen arkadaşlarla yürüyeceğiz. İlla ki birileri gelecek, birileri yapmayacak. Bu bizim arkadaşlarımız da olabilir, akrabalarımız da olabilir. Eğitime açık olan herkesi bu işi yapmaya davet ediyorum. Yine siz biliyorsunuz ama ben bu sene benim senem olacak diyorum. Ve aynı zamanda sponsorlarıma çok teşekkür ediyorum. E, çünkü onların da bize çok büyük emekleri var. Niye? Bu yolda bize gösteren, yürüyen e, başkanlık takımıma, aynı zamanda diğer bu ürünleri, bu rozeti takan herkese çok teşekkür ediyorum. Herbalife'a devam ki diyorum arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Bu sene benim senem olacak Allah'ın izniyle.